İri diri, iri diri, canlı hamsi, canlı hamsi, iri diri hamsi. on lira hamsi, on lira hamsi, on lira hamsi.
on lira, on lira, on lira.
Kazandan da, kazandan da.
Seçiyorsun aşağı atmışsın seçiyorsun. Ben evde seçiyorum, atıyorum.
İki buçuk kilo hanımefendi buyurun.
İki kilo. Buyurun, bereket versin.
Hamsi on liraya, hamsi on liraya, hamsi on liraya.
on
on lira, on lira, on lira, on lira.
Karadeniz patladı bugün.
İri diri hamsi, Karadeniz'in gülü.
on lira,
on liraya, on liraya, on liraya.
Hamsiye bak, hamsiye.
İri diri, canlı hamsi. on lira, on lira, on lira, on lira. Hamsi on lira.
Buyur abim, hoş geldin.
on lira, on lira, on lira, on lira, on lira.
Ha? Makara şu an yok. Şu an odaklanmışım abilerime ikişer kilo, üçer kilo doldurmanın peşindeyim. Makaranın yeri zamanı değil.
Hay mübarek be. Yani iki tane kadın firar etti abi. İki tane kadın tutup firar etti. Onlar nerede? Bildiğin koy. Buyurun, bereket versin.
Buyur abim.
İki kilo.
Al para.
Aleykümselam. Anıl Market de burada, hamsi verin.
Tamam. Evet, on lira.
Ne yapıyoruz? Ona bir poşet daha atar mısın? Ha. Hamsi bollaştı dediğimiz gibi. Hamsi var denizde. Biz de elimizden geldiği kadar insanlar yesin diye böyle bir şey yaptık. Aşırı yoğun çünkü hani e, gıda olarak bakıldığı zaman şu an en ucuz yine hamsi geliyor. Herkes de hamsiyi seviyor. O yüzden de yani fiyat da düşük olunca insanların alım gücü de belli. O yüzden herkes alıp yiyor. Herkese hamsi var bizde yani. Yarın üçüncü gün. Hedefimiz elli ton. Amaç burada ticari bir amacımız falan yok. Sadece insanlar yesin. İnşallah yarın da o hedefimize ulaşacağız. otuz tonun üzerindeyiz şimdi. Yarın yarın elli tona çıkacağız yani.